Köyümde güneş doğdu. Bir güne daha başladık. Söylemiştim ya yeni yeni fikirler oluştu diye. Nasıl olsa hırpalanmaya alışmışız.
Günaydın.
Günaydın. Teşekkür ederim. Köy sakinlerim hayvanlarına bakıyorlar. Ayşen teyzeye günaydın diyorlar. Şöyle bir fikir oluştu aklımda. Nasıl olsa ya bu yaştan sonra okulda ne işim var? Otur evinde sıcak sıcak ayağını uzat. Öbür dünyanı hazırla. Halbuki bu dünyaya hizmet etmek de öbür dünyaya hazırlamaktır. Ben doğuyu çok severim. Her yer karbuz olsa da sıcacık yürekli insanlar var. Sevmesem 13-14 senedir burada yaşayamam. Dağların üstünde karlar. Gökyüzü pırıl pırıl. İnsanlar değerli pırıl pırıl. Ha ben de kendi kendime düşündüm. Nasıl olsa hırpalanmaya alışmışım. Acaba diyorum köyümüze muhtar mı olsam? Adaylığımı mı koysam? Aa, oy verirler vermezler. O tabii değerli insanlarımın takdirine kalmış. Ha genelde köylerde belli bir düzen olduğu için aynı kişiler, babadan oğula geçen bir düzen. Bazen değiştirmek istiyorlar. Ama bilemiyorum bizim köyümüzde nasıl olur. Olsun. Ne demişler? Akıllı düşünene kadar deli köprüyü geçmiş. Yavaş yavaş çalışmalara başlayayım. Kısmette varsa oluruz. Ama kısmete de hizmet lazım. Köyümüze örnek köy yapmaya gayret ederim elimden geldiği kadar. Zaten köyüm örnek köy. Selim'in en güzel köyü, en değerli insanların yaşadığı. Gerçi bütün köylerim değerli. Hadi bakalım bir yola çıkalım. En azından bir oy veririm, kendi oyumu veririm. Bir oy da çıkar sandıktan. Gülümseyin birazcık. Neden olmasın ki?
İşin şakası bir tarafa, köyüme hizmet etmek benim için şereftir. İnanın, gerçeği söylüyorum. Elimden gelenin en iyisini, en güzelini, hatta fazlasını yapmak için çaba sarf ederim. Ha ne yapabilirim? En azından köyümü tüm Türkiye'ye tanıtırım. Çünkü köyümde eğitimli birçok genç de var. Hepsininle beraber birlikte yol alırız. Güzelliklere hazır olun, mutluluğa hazır olun. Sevgiyle kalın, mutlulukla kalın. Güneş de gölgemizi böyle kocaman gösteriyor. Hoşça kalın. Yeni günler güzelliklerle gelsin. Güneş güzelliklerle doğsun. Hayatınızda yepyeni mucizeler olsun. Sevgiyle, barışla, kardeşlikle kalın.